Kurban nedir? Yaklaşmak, Allah'a yakın olmaya vesile olan her şey anlamına gelen kurban kelimesi, dini terim olarak Allah rızasını kazanmak amacı ile ibadet niyetiyle belirli vakitte, belirli nitelikleri taşıyan hayvanı usulünce kesmek demektir. Bir ibadet olarak kurban, insanlık tarihi kadar eskidir. İnsanlık tarihi boyunca hemen bütün ilahi dinlerde kurban kesmek, insanı Allah'a manen yaklaştıran bir ibadet sayılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Adem'in iki oğlunun Allah'a kurban takdim ettiklerinden haber verilmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesen Müslümandan söz ederken Ademoğlu ifadesini kullanması, bize insanlık tarihinde ilk kurban ibadetini yerine getiren Hz. Adem'in iki oğlunu hatırlatmaktadır. Her ikisi de birer kurban sunmuşlardı Allah'a. Kendisine karşı gelmekten sakının oğlum. Kurbanı kabul etmiş ve onun dilinden kardeşine söylediği gibi. Allah Azze ve Celle Maide Suresi 27. ayette şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlu ile ilgili haberi hakkıyla oku. Hani her ikisi de birer kurban sunmuşlardı. Birinden kabul edilmiş, diğerinden kabul edilmemişti. Kurban, putları adına kurbanlar kesenlerin şirkine karşılık İslam'da sadece Allah'ın adıyla ve onun adıyla ona gönderilen bir tevhid sembolüdür. Allah rızası için kestiğimiz kurbanlarımız ile yoksulların et ve gıda ihtiyacını karşılamış, böylece Müslüman toplumda kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu canlı tutarak sosyal adaletin gerçekleşmesine katkıda bulunmuş oluruz. Allah Azze ve Celle Hac suresinde 34. ayette buyurduğu gibi, her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. Ayette geçen mensek kelimesi kurban kesmek ve kurban ibadeti, kurban edilecek zaman ve ibadet edilecek yer manalarına gelir. Bakara suresinin 196. ayetinde geçen nüsuk kelimesi de kurban anlamındadır. Kurban, insandaki aşırı isteklerin, başkasına merhametsizce davranmanın azalmasına yardımcı olur. İnsan Allah için boğazlanan hayvanı o haliyle görürse merhameti çoğalır. Acziyet içerisindeki hayvandan ibret alarak başkasının kanına tecavüzün zorluğunu anlar. Bugünkü şekliyle dinimizdeki kurban ibadeti Hz. İbrahim Aleyhisselam ile başlar. Hz. İbrahim bir oğul olduğu takdirde onu Allah'a kurban etmeye adamıştı. Zaman geçip oğulları dünyaya gelmesinden sonra kendisine bu ahdi rüyasında hatırlatılmış. İbrahim Aleyhisselam rüyasını oğlunu kurban etmesi gerektiği şeklinde yorumlamış ve büyük bir imtihan karşısında olduğunu anlamıştı. Hz. İbrahim hiç tereddüt göstermeden bu konuyu oğlu Hz. İsmail'e açmış.
Baba, oğul büyük bir teslimiyetle ilahi emri yerine getirmeye yönlendikleri sırada Yüce Allah onlara bu bağlılıklarına karşılık Hazreti İsmail yerine bir koçun kurban edileceğini Cebrail vasıtasıyla kendisine bildirmişti. Bu tarihi olay Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber verilmektedir. İbrahim, "Ey Rabbim, bana iyilerinden bir oğul ihsan et" dedi. Biz de kendisine yumuşak huylu bir oğul müjdeledik. Oğlu yanında koşacak çağa gelince, "Ey oğlum, ben seni rüyamda boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, sen ne dersin?" dedi. İsmail, "Babacığım, sana ne emrolunuyorsa onu yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın" dedi. Nihayet her ikisi de Allah'ın emrine teslim olup İbrahim de onu yüzüstü yere yatırınca ona şöyle seslendik. Ey İbrahim, rüyana gerçekten sadakat gösterdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandır. İsmail'e karşılık büyük bir kurbanlık fidye verdik. Kendisinden sonra gelenler arasında ona güzel bir nam bıraktık. Selam olsun İbrahim'e. İşte biz iyi insanları böyle ödüllendiririz. Çünkü o mümin kullarımızdandır. Bütün bu ibadetlerde olduğu gibi kurbanda da niyet, ihlas ve şarttır. Kısaca hatırlamalıyız ki ihlas bir işi, bir ibadeti başka bir şey için değil, sırf Allah rızası için yapmaktır. Allah Azze ve Celle Hac suresi 37. ayette buyurduğu gibi o kurbanın ne eti ne de kanı Allah'a ulaşır. Ona ulaşan sizin takvanızdır. İşte böylece onları rahatça kesebilmeniz için size boyun eğdirdik ki sizi hidayet etmesine karşılık Allah'a tekbir edip yüceltesiniz. Ve muhsinleri kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanlara müjdele. Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh'a rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem'in ailesi bir koyun kesmişlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ara ondan geriye ne kaldı diye sordu Hazreti Ayşe'ye. Sadece bir kürek kemiği kaldı cevabını verdi Hazreti Ayşe. Bunun üzerine Hazreti Peygamber desene bir kürek kemiği hariç hepsi duruyor buyurdu. Ve şunu unutmamamız gerekir. Bizler kurbanı yalnız Allah için kesmememiz gerekir ve kurban kesemeyen evlerine, kurbanda et girmeyen kişilere et vermemiz gerekir. Müslüman üzerine nasıl bir görev düşüyorsa onu hakkıyla Allah rızasını gözeterek onu gösteriş yapmayarak kurban eti dağıtmamız gerekir.